Sizi ve bütün dünyayı şok edecek bir açıklama yapayım. Ne yazık ki bu varsayım değil, gerçek. Adana Valiliği medya dosyası. Konu hepinizi kullanıyorlar, neye kullandığınızı dahi bilmiyorsunuz. Son darbeyi durdurmadığınız takdirde hepinizi yok edecekler. Bu çok ağır bir iddia. O kadar ağır bir iddia ki hem de valiliğe medya dosyası. Şimdi bakın, bütün Türk milletini, iyi dinleyin, bütün Türk milletini yargı, emniyet, askeriye, halk, tarikat, cemaatler dahil hepsiniz İsrail'e çalıştığını biliyor muydunuz? Nasıl diyorsun? Vallahi de billahi de siz şu an hepiniz İsrail'e çalışıyorsunuz ve bunların yüz katı olan bir sistemle bu ülkeyi ve insanlığı yok edeceksiniz. Yahudilerin yüz katı olan bir sistemle hem bu ülkeyi hem dünyayı birbirine kırdırıp yok edeceksiniz. Bakın. Şuraya dikkatli bakın. Bunu okudunuz. Peki size şunu göstereyim. Söylediklerimin hepsi gerçek. Bakın. Bir gecede kırk üç bin kişi diri diri aynı anda bir saniyede, şey bir dakikada hangi dünyada terör örgütü gömebildi? Hiçbiri diyeceksiniz. yirmi binde kayıp, yalnız bu rakam doğru değil. on bir ilimiz alt üst oldu. Milyonlarca insan diri diri toprağa gömüldü. Ve bunu kime yaptırdılar? Size yaptırdılar. Bakın. Size yaptırdılar. Emniyet onaylı valilik desteği. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullandığınızı bilmiyorsunuz diyorum. Bakın herkes kendi hükmünü kendi bilebilir. Bu ne? Kendinden olmayan bin dokuz yüz doksan üçteki sırrı gizlememiş olsalardı herkes aslıyla, özüyle, hakla bütünleşecek, iman cevheriyle hakikati görecektiniz ve bu sistemi durduracaksınız. Bu sistem Yahudilerin yüz katı olan bir sistem. Bermuda Üçgeni A sistemi. Dünyanın en acımasız savaş tekniği. Doğru mu? Evet, doğru diyeceksin. Bu ne? Alarm. Peki nasıl oluyor? üç yıldan fazla bütün dünyanın maddi manevi çökeceği söyleniyor. Depremler, afetler, her şey tek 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 söyleniyor. Ve koskoca ülkede on tane Müslüman çıkmıyor. Bu İslam orduların simgesi ve şehadeti kabul olmuş tek millet Türk milleti. Bazı sapıklar bunu da yanıltıyor. O zaman diyor e, sahabe-i kiram e, şehadeti kabul olmamış mı? Haşa. Onlar bütün insanlık adına şehadeti kabul olmuş. Dünyada da millet olarak Türk milletinin şerefi dünyaya Yani dünya ya şehadeti kabul edilmiş. Dünyada tek bir ülke şehadeti kabul olan dedelerimiz, ecdadımız tek bir vücut, tek bir can oldular. Şehadeti kabul olan tek millet oldular. Millet ayrı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram ve bütün e, Allah yolunda hizmet edenlerin şehadeti ayrı. Onlar bütün insanlık adına bu ülkede dedelerimiz, ecdadımız tek bir vücut, tek bir can oldular. Ve dünyanın en korkusuz orduları oldular. Aynı sahabe-i kiram gibi. Şu. Ve bu şerefe karşılık bu ülkedeki yönetim şu an bütününüz, hepiniz tarikatı, cemaati, siyasetçisi, savcısı, hakimi, emniyet güçleri hesaplayın ve ne yazık ki doğru oldu. Sadece buna tek bir misal vereyim. iki bin on dokuz Ocak ayı. Ankara'dan bir talimat geliyor Alanya Adliyesi'ne. Doğudaki katliamı ordu durduramaz. Ordu bu sistemin içinde olduğu için. Mustafa tek başına gider, askerleriyle durdurur. Onu cezaevine alın diyor. Ankara'dan talimat geliyor. O iman cevheriyle boşlukları kapatır. Askeriye setini oluşturur ve katliamı durdurur. O esnada zalim oğlu zalimler, kana ve zulme doymadınız mı diyorum Alanya'da. Ve o esnada yolumu kesiyorlar, sırtımdan vuruyor, cebimde kuruş yok, batıdan doğuya gidiyorum. Dönüşte ne yaptılar? Alanya'daki yeri darmadağın etti. Darmadağın ettiğiniz yer neresi? Sizin kendi öz değerleriniz. Sizin kendiniz, hepiniz buradasınız. Siz burayı yok ederek kendi hükmünüzü kendi elinizle verdiniz. Ne oldu? Yahudilerin yüz katı olan bir sistemle Yahudilere hizmet ediyorsunuz. Örneğin Erzin Savcılığı. Bir dilekçe ver. Katıldığında bu sistem duruyor ve Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle yeniden bütünleşiyor. Ne yaptı? Süleymancı cemaatinin liderlerinin dediğini yaptılar. Ve ordu halinde benim hükmümü verdiler. Adaleti yok edip bu sistemi çalışıyor. Bu sistemle Filistin'in katliamının hakkını Erzin Savcılığı tuttu, İsrail'e verdi. Ve o görünen hakikat burada. Bakın hakikat burada. Siz buraya gidin. Cenab-ı Allah'ın emriyle oradaki adaletsizliği durdurun. Filistin'in katliamı görüntü o kadar masum insanın katliamını durdurabilir. Şimdi bu ülkenin katliamı başlıyor. Recep Tayyip Erdoğan, milletvekilleri, askeriye, emniyet, halk hepiniz İsrail'e çalışıyorsunuz. Ve İsrail'in Yahudilerin yüz katı olan bir sistemle bu ülkeyi de dünyayı da yok edeceksiniz. Bu onu anlatıyor. Bu dosyayı acilen istihbaratta görevli gerçek vatanseverlerin eline vurun, verin ki Şu hakikati ortaya çıkarsınlar, bu sistemi durdurup bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı kurtarsınlar. Türk milletinin de layık olduğu şerefle buluştursunlar. Bakın bu şerefle buluştursunlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu ülkenin üzerinde dedikleri, devlet millet bir olup bizim katliamımızı yapamayasınız. Bizim katliamımızı yapamayasınız. Bizim katliamımızı yaptığınız gün kendi katliamınızı yapıp kendi hükmünüzü kendi elinizle verdiğiniz gün. Dünya tarihinde görülmemiş bir şeref ve bu şerefe karşılık burada yazıyor zaten. üç beş çar çakal bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan etsinler diye mi bu kadar şehit verdik? otuz dört yıl boyunca ölümüne mücadele verdik. Bak, ayaklarım şişmiş, kesilecek duruma gelmiş. Niye? Bu vatan, bu vatanın evlatları Cenab-ı Allah'ın emanetidir. Emanetini kaybeden Cenab-ı Allah'ı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı kaybetmiş demektir. Bu stand Adana İnönü Caddesi'nde. Nasıl oluyor da savcılık, emniyet güçleri Allah rızası için dört yıl boyunca biriktirdiğim malzemeyi yağmalatıyorlar? Niye? Çünkü onda çile var. Yemedim, içmedim. Allah rızası için bir şeyler yapalım. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelsin. Rahmeti gelsin, bu sistem dursun. Bu sistemi ancak ancak Allah rızası için yapılan hizmetler dursun. Ve bakın resmi evrak üzerinde bütün Türk milleti, askeriye, emniyet, Türk Silahlı Kuvvetleri, milletvekilleri, valiler, kaymakamlar, cumhurbaşkanları. İşin içinde korkunç bir hadise var. Ne? Hakikati bilenler üç kuruş menfaat için hiçbir şey bilmeyen halk kitlesini kullanıyor. Ve ne oluyor? Ülkenin bütünü gitmiş oluyor. Bu dilekçe ile birlikte yapılan araştırmalar sonucunda bazı art niyetli insanlar bildikleri bütün hakikati kötüye kullanıyor. üç beş kuruş menfaat için hiçbir şey bilmeyen bütün Türk milletinin bütününü kullandıkları ortaya çıkıyor. Hepinizi kullanıyorlar, neye kullandığınızı dahi bilmiyorsunuz. Örneğin batıdan doğuya gidiyorum. Askeriyenin katliamına izin vermiyorum. Dönüşte kimi kullandılar? Emniyet güçlerini kullanıyorlar, valiliği kullanıyorlar, askeriyeyi kullanıyorlar, yargı mensuplarını kullanıyorlar. Allah rızası için yapılan yeri dağıtıyorlar, bütün özgürlüğümü elimden alıyorlar. Vasi tayin ediyorlar, vasiyi tehdit ediyor, son kurbanı alın diyorlar. Bu sistem şu bu ülkede çalıştığında siz bütün dünya aleme hiçbir şey diyemezsiniz ve resmi evrak üzerinde gerçek din düşmanları, vatan hainleri sizi gerçek din düşmanı, vatan haini bu ülke dünyaya ve kendine bu tahribatı veren ülke olarak geçiyor. Yarın bu olay medya aracılığıyla diğer ülkelere deşifre edilirse bu adama yapılan vahşet dünyada kimseye yapılmamıştır. Bir insanın siz nasıl özgürlüğünü elinden alırsınız, nasıl her şeyini alırsınız?
Nasıl öldürmek için devlet millet seferber olursunuz ve Cenab-ı Allah'ın bu kadar hikmetini görmenize rağmen siz nasıl Cenab-ı Allah'ın nurunu söndürür, bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı verirsiniz dediğinizde hiç kimse hiçbir şey diyemez. Ben Adana Valiliğine verdiğim dilekçedeki amaç bütün Türk milletinin namus ve şerefini yok etmek isteyen şerefsizlere bedelini ödettirin. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı selamete çıkarın diye bu dilekçeleri, bu çalışmaları yapıyorum. Bakın bu komple dosyaları dağıtıyorum. Şimdiye kadar on tane Müslüman çıkmadı. İnşallah çıkar, çıkmazsa.